Heh, şöyle inelim. Hatta buna inelim. Oo! <laughs> Maşallah maşallah. Hadi. Vurun beni ya, vurun. Ben öleyim artık, yeter. 8 tane mayın koymuş elin pusancığı. Gel. Gel, ben de senin gibi oynayacağım. Gel. Şu an yere yattı. Yere yatarak geliyor. Yani çömelerek geliyor. Bak. Bak. Bekleyeceğim. Ben seni burada bekleyeceğim. Çıkmayacağım. Kaç? 24 saniye var. Gel. Bak bak geliyor. At kafası seni. At kafası seni. Seni gidip pusancık seni. <laughs> Sen bulaştın. Sen bulaştın bana ama. <laughs> Allah aşkına şu tipe bak ya. Woo! Bak nereye pusmuş bak. Ağacın dibinde yatıyor ya. Gel hadi, gel buraya. Gel, gel, gel. Kaçma! <laughs> Kaçma! İstanbul'dan atıyor bak bak. Hareketlere bak. Gel, kaçma gel. Ulan senin aklın yeter mi buna? Ha? Senin zekan yeter mi buna? Ah. Tipe bak. Göya bir oradan gelecek, bir oradan gelecek, beni yiyecek. Bak. Aa, yakalandı. Gel bakalım kardeşim, gerçek zeka ile tanış. Gel. Gel. Beni yeneceksin ha? Hayır. Aynen. Aynen oradayım, gittim bak. Asıl gitmek böyle olur. <laughs> Boogeyman aha şeye yakalandı. Hoppa. Ya sen ne yapıyorsun orada? Orada ne yapıyorsun tatlım? Ne işin var orada? Aa! Lan. Lan markete pusancık. Markete pusancık. Gel. Gel. Arkadan da bakıyor. Gel lan.
Ne oldu? Kol dönmüyor mu? Ha? Kol dönmüyor mu? Bas bas. Aa, gördüm seni. Aa, gittim gittim oradayım. Gittim oradayım. Işığı görmek ister misin delikanlı? Ha? Al sniper'ın ışığına bak. <laughs> Ne oldu? Kalkamıyor mu? Dur lan. Getir lan elini. Getir lan bacağını. Elini getir, kaçma. <laughs> Kaçma, gel buraya. Ezerim bak. 7 kere 8. 7 kere 8. <laughs> Elini getir. Dur lan bir dakika. Elini getir. Ay, 56 lan, 56, Allah kahretmesin seni. Ah! Öbürü bunu vurmuyor. Kralı vurmuyor. Bak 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 bak, tipe bak ya. Aha vurdum lan. Ta nerede bir tane pusancık buldum, şu hale bak. Ananı Geliyorum. Sen şunu al, ben sonra geleceğim. Tamam, acelem var. Oy. Gelişe bak, gelişe. Yengeç yengeç geliyor bak. Yengeç yengeç geliyor. Çömele çömele. %2 paket loss'um var şu an. Neden var bilmiyorum. Oo yok babacım yok. Hadi bakalım başlayalım. Oo bayağı gelen var. Ha? Bir Verdansk hatırası yapalım. Superstore'a atlayalım dedim. Herkes gelmeye kalktı. Olur. Geleceğim şimdi sana. Ölme. Oh güzelim. Bu leblebi. Hop. Orada birisi var. Duydum seni artık. Duydum, eğilme. Kalk. Zaten vefat etti. Lan nasıl oluyor oğlum? Nasıl oluyor yani? Hadi lan. Hadi lan. Yeni bir başlangıç. Temiz bir başlangıç. Atılmış mı loadout? Oğlum loadout oradaysa benim burada ne işim var?
Bak. Bak. Bak tipe bak bak bak. Gel buraya şerefsiz gel. Gel loadout'a pusan şerefsiz gel buraya. Ne yapayım lan ben seninle? Ha? Konuşsana lan. Vurayım mı seni? Vurayım mı lan? Hayır diyor. Vuracağım. Basma lan. <laughs> Basma lan. Rahat dur. Kafanı yerden yere vururum bak ha. Bak buradan geliyor bakıyor. Ben de şimdi ona bakıyor. Anladın? Ha. Yeet! <laughs> Geldim lan. Ah. Bir dakika. Nerede lan bu? Buradan bakınca görebiliyorum. Oradan bakınca göremiyorum. Gel lan. Geldin mi? Ha bu da stun'la oynuyor bak. Bak. Havalara bak bak. Ah. Bu da göya aklınca zekası ile beni yenecek. Doğru mu? Gel. Gel ben de sana meydan okuyorum. Gel. Ah. Ne oldu? Stun atacak bak şimdi. Attı. Görüyor musun? Ben de salağım yedim. Doğru mu? Beni kendi yerine çekmeye çalışıyor lan. Sana basan benim zaten. Gel. Aha. Gelmiş lan. <laughs> Bak bomba çekiyor. Bak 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 bak. Ah ben de çektim. Kaçma. Kaçma. Bu sefer aynı yerde değil. Gene stun attı. Gene stun attı. Duydum seni. Duydum seni. Kaçma lan. Ha stun at bana stun. Ne oldu? Ha? Blaze. Ne yapacaksın şimdi? Bırakayım mı seni gazın ortamına? Ha? <laughs> Biraz boğul bakalım. Öksür. İzle beni. İzle ölüm kamerasını. İzle. Burada bir tane fare var. Tıkır tıkır ses yapıyor.
Yatma. Yatma, kalk. Geliyorum lan. Kalk. <laughs> Kalk yerine yat. Aha. Loadout mı, smoke mu? Smoke.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Eyvah. Eyvah, sniper salmayacak beni ama şunu sıyırmam lazım.
Couple contracts out there have increased payouts. Get to them first to cash out.
Lan bu kostüm bedava mı? Ha? Bu kostüm bedava galiba ha? Herkeste bu kostümden var. Yenilmek isteyen bu kostümü giyiyor işte. Ne diyelim yani. Çok havalandım ya. <laughs> Hiç gerek yoktu. Tek bir sniper'a giderim yani. Hiç gerek yok. Çık. Arap saçı. <laughs> Pencerede çık. Kim bilir kimler nerede. Allah, smoke atıldı. Lan! Nasıl oldu o? Aa! Abi küçücük kayaya çarpıyorsun ve aracın şaşıyor yani. Lan.
Gas is moving in. New safe zone located.
Eh be. Lan her şey mi üst üste gelir ya? Ha? Gitti lan bu. Aa! <laughs> Gelme. Gel lan. Ağlama, oyna. Oyna. Bir dakika. Şu an canla baş dişimi sıktım lan. <laughs> Al. Hayır. İstemeden oldu. Gel lan. Gel. Ben onu öldürmeyi unuttum tabi. Ben onu öldürmeyi unuttum. Versene lan. <laughs> Şu an biraz gerginim. Sakin olalım. <laughs> Sakin olalım. Millet yürüyerek geliyor. Sakin olalım. Ah. Ah.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Açıl lan. Teke tek teke tek. Bombaları var ya, döşeyeceğim, döşeyeceğim.
Keep your eyes up for prize contracts.
You'll earn more buck for your bang.
Kaçma! <laughs> Olay budur. Her şeye rağmen dimdik <laughs> ayaktayız dostum. Bunny! Bunnylendi. Ulan ne oynadım be arkadaş ya. Gerildim var ya, dişlerim birbirine böyle oldu yani. Neyse, buraya kadar izlediyseniz <laughs> klasik konuşmayı yapıyorum. Beni desteklemek adına videoyu beğenip abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar. Buraya da loadout'ı bıraktım. Uzun süredir bu loadout kullanılıyor zaten. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz.